Dershanelerin işi bittiğinde zaten doğal seleksiyon diye bir şey var. Çok iyi okul olduğu zaman veli diyecek ki ne işi var canım benim çocuğumun dershanede deyip göndermeyecek. Ama devlet, mesele şu. Bu ülkede devletin sınavda sorduğu soruya devletin okulunun öğrencisi cevap veremiyor ve bu yüzden dershaneye gidiliyor.
Evet.
Mesele bu. Bu çözüldüğü anda öyle icatlara da gerek yok.
Zaten dershaneye ihtiyaç kalmaz.
Açık lise, yan lise, kapalı lise falan filan. Bırakalım kendi kendilerine kapansınlar. Ama kapatıyoruz deyince İngilizce bir laf vardır. If it's not broken, don't fix it diye. Yani bozuk değilse kurcalama diye.
Evet.
Sistem bozuk değil. Bozuk olan dershane, liselerin durumu.
Durumu. Ben dershaneye gittiğimde nereye gittiğimi şaşırmıştım. Bunları, <laughs> bunları ne zaman kim öğretiyor diye. Ee, okullarla dershanelerin eğitimi ve sınav çok farklı sistemler.
Çok farklı.
Bu yüzden dershaneye ihtiyaç. Yanlış söyledim demin. Ha, e, halk eğitim merkezleri ya da devlet okullarında açılacak takviye kurslar olacakmış. E, dershanelerin yüzde yirmisi şu anda özel okula dönüşebilecek durumda.
Öyle bir şey olabilir mi Allah aşkına?